سلام علیکم هموطنان عزیز، خوب هستین؟ جانتان جور است. اینجا دم نوری پاشا محله 3 یک دانه pet shop چی است. هر رقم مثلا حیوانی که پرنده اگر لازم داشتین اینجا بیاین، هر چیز خوراکاش هم پیدا میشه، دوا چیزاش هم پیدا میشه. اینی لوایش هست. اینجا نام لوایش هست. ما داخل میرم از خودش پرسان می‌کنم که بین داخل چی داره چی نداره، کل چی را بر شما به تصویر می‌کشیم. سلام علیکم.
Aleykümselam Muhammed kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyi misin abi?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
Şükürler olsun, ben de iyiyim abi. Şey abi, şu bizim çok arkadaşlarımız soruyor da bazen biliyorsun ben de kuş öğretiyorum. Bazı arkadaşlara ilacı lazım oluyor, kuşların ilacı.
Evet kardeşim, evet kardeşim.
Yani bir de takım sultanlar da lazım oluyor. Bir de bayağı yem bir şeyler de lazım oluyor.
Evet kardeşim.
Onlar dedim ki senin yanına geleyim, burayı da bir video çekeyim. Hani isteyen arkadaşlar olursa gelir burada sen de yardımcı olursun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Şu anda sende neler var, ne bulunuyor şu anda?
Bak kardeşim, gel böyle göstereyim tarafı. Mesela bak burada tek sultanımız var. Burada takım yine hazır eş yumurtlayacak.
Evet.
Burada hazır eş. Hatta şu anda 5 tane yumurtası var. Dişi erkek yumurtada yatıyor.
Evet.
Burada yavru muhabbetlerimiz var.
Aha.
Burada hazır takım. Burada Japones daha değişik ırk olan muhabbetlerimiz var. Burada yem olarak ne istersen paraket olsun, kanarya olsun, aspur olsun, aspur olsun, muhabbet yemi olsun, buğday olsun, güvercin, nohut, çekirdek, bezelye, palet, mineral taşları ne istersen var. Gel istersen şöyle de bakalım.
Evet.
Burada da kedi konservelerimiz var. Alt katta da Vampir'in kedi çorbaları, Felicia, Whiskas, Reflex, Proplan, Vampi yine, Royal Canin. Şöyle konservelerimiz çeşit çeşit. Sığır etli olsun, kısır olsun, gurmeler olsun. Reflex'in yine burada çeşitleri. Burada Felix'in dörtlü paketleri yine her şeyimiz var.
Evet.
Bu tarafa bakarsan burada mesela herkes 10 kiloluk, 5 kiloluk alamıyor. Yarımşar kiloluk paketlerimiz var burada. Royal Canin, kısır, yavru, yetişkin, Proplan, kısır, yavru, yetişkin ne istersen. Burada ödül mamalarımız var. Felicia'nın burada yine kiloluk mamaları var. Daha küçük segment. Burada sokak hayvanları için hazırladığımız yarımşar kiloluk, 50'şer liralık paketlerimiz var.
Evet.
Burada yine kedi ödüllerimiz var. Her çeşit. Balıklısından tut, tavuklusundan, sığır etlisi, ton balıklı, somonlu ne istersen. Burada stiklerimiz var yine. Aşağıda köpekler için yaptığımız kiloluk mamalarımız var.
Evet.
Onun yanında yine köpek ödül mamalarımız var. Köpek konservelerimiz var. Gel bu tarafa kardeşim istiyorsan. Burada da göstereyim sana.
Bu tarafta bunlar kuşlar için bütün probiyotikler, ilaçlar, vitaminler, kalsiyum hapları, bira mayaları, yavru hapları, altta suluklarımız, yemliklerimiz, aşağıda yine balıklar için taşlarımız. Bu mesela sultanlar için normal büyük boyun bir büyük boyu üretim için yapılan eşhanelikler.
Yuvalık. Evet.
Bunlar her yerde bulunmuyor. Özel yapıyoruz bunları. Yine burada muhabbetler için vitaminler, gaga taşları, mürekkep balığı kemikleri, gaga taşları, mineraller. Burada ballı krakerler, aşağıda işte Quick var, Gold Wings var, Vitacard var, Eurogold var. Bütün yani 4-5 çeşit kapalı muhabbet çeşidimiz var. Açık muhabbet yemlerimiz de var.
Evet.
Ondan sonra ne var başka? Karşıda böyle köpek mamalarımızı gösterebilirsin hepsini.
Evet.
Tuvaletler var yukarıda. Yukarıda Royal Canin'den Reflex, Spectrum. Aklına da gelebilecek her şey var. Elimizde olmayan şeyleri de yine sipariş üstüne getirtirebiliyoruz. Burada yine bakarsın aksesuarlarımız var. Kediler için oyuncaklar, tasmalar, kuş taşıma çantaları, kedi taşıma çantaları, taraklar, tasmalar, zincirler, tırnak makasları, biberonlar. Yani aklına gelecek her şey var. Kardeşim şimdi elimizde sultanlarımız var, yine muhabbetlerimiz var, kanaryalarımız var, başka cins ırk kuşlarımız da var ama burada şimdi hepsini barındıramadığımız için istek üzerine. Mesela birisi geldi bana dedi ki albino lazım bana sultan takım getirtirebiliyoruz. Atıyorum yavru lazım getirtirebiliyoruz. Çünkü yerimiz kısıtlı olduğu için hepsini buraya koyamıyoruz. Ama müşterinin talebine göre istediği her şeyi getirebiliyoruz. Mesela ilaçlar elimizde var, vitaminler var, multivitaminler, probiyotikler var, yavru hapları var. Her şeyi var. Yemlerin de çeşit çeşit bütün yemlerden hemen elimizde bulundurmaya çalışıyoruz. Elimizde olmayan bir şey de birkaç gün içerisinde toptancılardan veya tanıdık tedarikçilerden temin edip getirtebiliyoruz. Yani şeyde sıkıntımız yok. Üründe bulmakta, yapmakta, etmekte sıkıntımız yok. Dediğim gibi elimizde olmayan bir şey için de birkaç gün toleransla temin edebiliriz. Yani getirebiliriz. Yeter ki talep olsun, isteğe bağlı. İstediğiniz her şeyi bulabiliyoruz. Yani onun da sıkıntımız yok.
Teşekkür ederim abi. Ben ayrıca bir video çekerim. Arkadaşlar görsün. O şekilde gelince yardımcı olursun abi.
Tamam kardeşim. Yani dediğim gibi bakarlar, beğenirler. Telefon numaralarımız da olur. İstedikleri her şeyi telefonda da bilgi alabilirler. İstedikleri her şeyi temin ederiz. Sana teşekkür ederiz. Sağ olasın. Eline koluna sağlık kardeşim.
Rica ederim. Sağ ol abi. Görüşürüz.